Haluk.
Ha.
Hayırdır sen bugün telefonla pek bir haşır neşirsin.
İşim var.
Bütün gün dijital yeniliklerle kavga ediyordun. Şimdi ne oldu?
Telefonuna bakmayacak mısın?
Bakmayacağım.
Belki önemli bir şeydir.
Sana iyi örnek olmak istiyorum, bakmayacağım. Seninle baş başayken telefonla ilgilenmeyeceğim.
Bence bir bak ya.
Bakmayacağım Haluk.
Bakacaksın.
Aa, bakmayacağım.
Meltem şu telefonuna bakar mısın lütfen?
Lütfen. Sen bana lütfen mi dedin? Ya Haluk.
Ne oldu kızlar? Bir gelişme var mı? Haluk Bey paylaştı mı romantik fotoğrafı?
Yok Kadriye anne, henüz Meltem Hanım'ın profilinde bir hareket yok.
Haluk Bey'den de bir atak yok henüz.
Meltem Hanım'ın hesabına bakıyorum. Hala paylaşmadı abi. Haluk abi paylaşsa repost ederdi.
Ne oldu Yakup? Morardın mı?
Erken sevinmeyin. Hala vakit var.
Tik tak yapma Yakup. Çay yap. Mor sana çok yakışıyor. <laughs>
Hüseyin'in sakallarından kurtuluyoruz artık. Haluk Bey fotoğraf paylaşmış.
Aa bakayım.
Yaşasın kız.
Hayda. Allah!
Ne oluyor?
İddiayı kazandım.
Ne?
Bak.
Meltem Hanım'ın hesabında var abi. Haluk abi fotoğrafı paylaşmış. Altına da romantik not yazmış.
Olamaz Şükrü.
Bana da geldi abi.
Mor sana da yakışıyor Hüseyin.
Burun dedik, zerra erkekmiş meğer. Delikanlı adam bunu yapar mı be? Yapar mı bunu?
Evet, keselim şu sakalları hemen. Yiğido, makineyi kap gel.
Hemen abi.
Hayır.
Ne demek hayır? Delikanlı adam bunu yapar mı Hüseyin?
Ya sahte hesapsa, ya Haluk abi gibi davranıyorsa?
Kıvırma Hüseyin.
Şimdi kesemeyiz Yakup. Emin olmalıyız. Yarın keseriz.
İzin ver Yakup. Hüseyin abim sakallarıyla bir gece daha yatsın. Şöyle son bir gece geçirsinler baş başa.
Yiğido, getir bakayım tıraş makinemi.
Hazır abi. Dünden beri bugünü bekliyorum ben.
Bana bak. Ne anlarsınız oğlum siz tıraştan?
Merak etme. Tıraş da bizim işimiz Hüseyin.
Manchester United'da Pogba var ya, aynı onun gibi sakallar şekilli olsun Yakup. Saçına da şöyle bir faça atalım. <laughs>
Şükrü! Başlatma Pogba'ndan.
Münih'te Vidal var ya abi, o da olur. Yanlar kısa, tepeleri sivri. Çok yakışır Hüseyin abime.
Ben modelimi biliyorum Şükrü. Sen işime karışma. Soğan cücüğü gibi yapacağım onu.
Kesme Yakup, ayıp oluyor.
Çok geç Hüseyin.
Kesme Yakup. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
Ne oldu ya?
Bir dakika, bir dakika. Makine arıza yaptı, ben gidiyorum.
Hop.
Makine arıza yaptı kardeşim.
Bizde yedek var Hüseyin. Nereye? Yiğido, benim öbür makineyi ver.
Hangisini abi?
Şu koyun kırptığım elle çalışanı.
Ha, koyun makinesi mi?
Abi sana koyun muamelesi yapıyorlar.
Oturtun arkadaşlar.
Yakup. Yakup, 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 Yakup.
Vay, vay, vay yakışıklı oğlum benim. Sinek kaydı tıraş olmuş. Aslanım benim.
Kendimi kötü hissediyorum anne.
Tükenmişlik sendromuna girdi Hüseyin abi.
Tükenmez kalem tükenir, Hüseyin tükenmez. Altın aldın mı Hüseyin?
Sen beni ne sandın kızım? Aldım tabii.
Hadi, hadi çıkalım hadi.
Abi benim sulu altın da sendeydi.
Ben de oğlum orada veririm.
Abi anlamazlar değil mi sahte altını?
Nereden anlayacaklar Şükrü? Altını şöyle tutacaksın. Keseyi elinle çekeceksin, içine koyacaksın şöyle. Çalkalayacaksın, bırakacaksın. Kaynar gider orada.
Tamam abi.
Hadi gidelim.
Gidelim abi.
Hüseyin hadi.
Geliyoruz, patlama.
Ay. Ay. Ay ayaklarım ağrıdı vallahi. Of.
Ay olsun kız. Göbeklerimizi attık, eteğimizdeki taşları döktük geldik işte ne güzel.
Ama gelin çok tatlı değil miydi?
Ha, gelin pek güzeldi de damadı sevmedim. Zaten küçükken de hiç sevmezdim ben.
Düğünü de atlattık. Halay başını da kaptık. Altınımızı da taktık.
Taktık abi. Sulu altın kurtardı bizi.
Evet Şükrü. Neyse. Hatunlar. Bize müsaade. Kahvede dördüncü eksikmiş, bizim yetişmemiz lazım.
Aman Hüseyin hemen yetiş. Merak etmişlerdir zaten seni.
Görüşürüz Şükrücüğüm.
Ama bu da bir fingirdeşmeler bir şeyler. Ay hadi koş bize çay koy.
Ay hemen koyuyorum teyze.
Çay içelim hadi, bu yorgun ancak. Ay,
Ay kız teyze ya. Biraz daha oynasak mı ya?
ay ne kız? Ay biz de ay, kız. O benim halim yok. Baksana. Dur ay kalkayım diyeceğim o ayaklarım vallahi. Dur bakayım aç.
Oh oh.
Selamun aleyküm.
Oo, halaybaşı Hüseyin gelmiş. Geç oldu Hüseyin, kapatıyorum.
Geldik Yakup, kapatırsın ver çayı.
Düğünün popisiydi Hüseyin abim.
O ne demek Şükrü?
Popi abi. Popilerin kısaltması.
Kısaltma yapma Şükrü.
Ulan Hüseyin, utanmıyor musun sen?
O. Hilmi, kardeşim hoş geldin. Gel otur bir çayımızı iç.
İnsan saate altın takar mı? Sence bununla yıldık arkadaşız.
Sahte altın mı?
Evet.
He, ne sahtesi be? Kendi elimle aldım. Yeni sürüm 24 ayar.
Evet Hilmi kardeş, yanlışlık olmuş.
Şükrü, yanlışlık falan yok. Altın kutusu içinde adınız yazılı.
Adımız mı?
Evet.
Hüseyin abi, adımızı bizzat kendim yazdım. Hani diğerleriyle karışmasın diye.
Ha, Şükrü sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Gel.
Geliyorum abi.
Gel benimle. Hilmi bekle kardeşim, hemen geliyorum.
Bir dakika abicim. Pardon. Şurada söyle abi.
Kaçtı mı lan bunlar yoksa?
Sence?
Yürü! Yakalayın şunu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.